Herkese merhaba. Hadi gelin bugün sizi evrenin en ama en soğuk köşesine götüreyim. Konumuz evrendeki en soğuk yer.
Peki başlayalım. Aklımıza ilk gelen soru şu. Uzay boşluğu ne kadar soğuk? Yani evet, çok soğuk olduğunu biliyoruz. Filmlerde falan görüyoruz ama tam olarak ne kadar soğuk?
İşte size cevap. Ortalama olarak 2.7 Kelvin. Yani eksi 270.4 santigrat derece. Bu büyük patlamadan kalan evrenin her yerini bir hani hayalet bir battaniye gibi kaplayan o hafif parıltının sıcaklığı. Buna kozmik mikrodalga arka plan ışıması diyoruz. Yani diyebiliriz ki bu evrenin varsayılan sıcaklığı.
Evet, eksi 270 derece bayağı soğuk, kabul edelim. Ama sıkı durun, çünkü bu daha hiçbir şey. Evrende öyle bir yer var ki bu kozmik arka plan ışımasından bile daha soğuk.
İşte o yer karşınızda. Bumerang bulutsusu. Bakın altını çizerek söylüyorum, doğal olarak bildiğimiz en soğuk yer. Bizden tam 5000 ışık yılı uzakta ve evrenin soğukluk rekorunu elinde tutuyor.
Bu bulutsunun keşif hikayesi de acayip ilginç. Düşünsenize 1980'de ilk baktıklarında eğri büğrü bir leke görüyorlar, bumeranga benziyor deyip adını koyuyorlar. Sonra 2005'te Hubble daha iyi bakıyor, aa bu bir papyon diyor. Ama asıl bomba 2013'te patlıyor. ALMA teleskobu sayesinde anlıyoruz ki o gördüklerimizin hepsi birer illüzyonmuş. Gerçekte çok daha büyük, böyle hayalet gibi bir yapısı varmış.
Peki ne kadar soğuk? Sadece 1 Kelvin. Yani eksi 272.15 santigrat derece. Bu o kadar soğuk ki evrenin o temel sıcaklığından bile daha soğuk. Düşünün, mutlak sıfır dediğimiz o nihai soğukluk sınırına sadece bir tık kalmış.
İyi de bir bulutsu nasıl olur da evrenin kendisinden daha soğuk olur? Cevap aslında evimizdeki bir alette saklı. Buzdolabında. Buzdolabını çalıştıran prensip neyse burada da o var. Sadece kozmik ölçekte. Adına adiabatik genleşme diyoruz.
Olay şu. Bulutsunun tam ortasında ölmekte olan bir yıldız var ve bu yıldız gazını saatte 500 bin kilometreden fazla bir hızla resmen uzaya fırlatıyor. İşte bu inanılmaz hızlı genişleme gazın sıcaklığının çakılmasına, yani bu aşırı soğukluğa neden oluyor.
Peki bilim insanları bundan nasıl bu kadar emin oldu? İşte bu grafik olayın parmak izi gibi bir şey. Grafikteki o büyük çöküşü görüyor musunuz? İşte o, bulutsunun evrenin arka plan ısısını adeta bir sünger gibi emdiğini gösteriyor. Çünkü bulutsu arka plandan bile daha soğuk. O çukur bu soğukluğun tartışmasız kanıtı.
Hatta projenin başındaki isimlerden Raghavendra Sahai'nin dediği gibi bu aşırı soğuk nesne gerçekten çok ilgi çekici ve ALMA sayesinde onun gerçek doğası hakkında çok daha fazlasını öğreniyoruz. Yani gizem daha yeni yeni çözülüyor. E tamam da madem bu ne bumerang ne de papyon, o zaman biz neden yıllarca öyle gördük?
Gerçek şekli ne bu cismin? İşte bütün numara burada. Yıldızın etrafını düşünün, böyle milimetrelik tozlardan oluşmuş kalın bir halka, bir kuşak var. Bu kuşak, yıldızın ışığını bir maske gibi kapatıyor, ışık da kendine kaçacak yer arıyor ve sadece kuşağın olmadığı kutup bölgelerinden iki zıt yöne doğru fışkırabiliyor. Biz de sadece o fışkıran ışığı gördüğümüz için onu bir kum saati ya da papyon sanıyoruz. Tam bir optik illüzyon yani. Şimdi bumerang bulutsusu doğanın şampiyonu, tamam. Peki ya bizim, yani insanların yarattığı en soğuk yer neresi? İşte bu soruyla birlikte rotamızı uzayın derinliklerinden dünyaya, MIT'deki bir laboratuvara çeviriyoruz. Burada MIT'deki bir ekip akıl almaz bir şey başardı. Bir sodyum gazını alıp mutlak sıfırın sadece milyarda yarım derece üzerine kadar soğuttular. Rakamı anlamak zor biliyorum. Şöyle diyeyim, bu bumerang bulutsusundan bile milyarlarca kat daha soğuk. İnanılmaz.
Peki bir maddeyi bu kadar ama bu kadar soğutunca ne olur? Yani bildiğimiz katı, sıvı, gaz hallerinin ötesinde bir şey mi oluyor? Cevap kocaman bir hayır. Karşımıza yepyeni bir şey çıkıyor. Maddenin beşinci hali. Adı Bose-Einstein yoğuşması. Bu o kadar tuhaf bir durum ki atomlar artık tek tek takılmayı bırakıyor. Bireysellikleri kayboluyor ve hepsi birden tek bir dev süper atom gibi hareket etmeye başlıyorlar.
Şöyle düşünün, bir stadyumda binlerce insanın aynı anda mükemmel bir uyumla aynı hareketi yaptığını hayal edin. Artık onları tek tek kişiler olarak değil, dev bir dalga olarak görürsünüz, değil mi? İşte bu da öyle. Binlerce atom artık parçacık gibi değil, tek bir dev kuantum dalgası gibi davranıyor. Ve bu süper atomun yaptıkları tam bir bilim kurgu filmi gibi. Mesela süper akışkan oluyor, yani sıfır sürtünmeyle akıyor, enerji kaybetmiyor. Dahası yer çekimine kafa tutup kabının duvarlarına tırmanabiliyor. Hatta nano boyuttaki çatlaklardan bile sızıp kaçabiliyor. Bildiğimiz fizik kurallarının tamamen iflas ettiği bir alan bu.
Bütün bu yolculuğun nihai hedefi ne? Mutlak sıfır. Yani 0 Kelvin. Eksi 273.15 santigrat derece. Teorik olarak tüm atomik hareketin donduğu evrenin sıcaklık dip noktası.
İyi de madem dibine kadar, milyarda birine kadar yaklaşıyoruz, neden o son adımı atıp tam olarak sıfıra ulaşamıyoruz? Bizi durduran ne? Cevap, fiziğin temel bir yasasında gizli. Termodinamiğin üçüncü yasası. Bu yasa bize diyor ki, üzgünüz ama mutlak sıfıra sonlu sayıda adımla ulaşmak imkansızdır. Bunu şöyle bir grafikle anlatabiliriz. Mutlak sıfıra yaklaştığınız her adımda bir sonraki adımı atmak için çok daha fazla enerji harcamanız gerekiyor. Gittikçe zorlaşıyor, zorlaşıyor ama asla hedefe varamıyorsunuz. Tıpkı bir yarış çizgisinin siz yaklaştıkça sürekli ileriye kaçması gibi. Sonsuz bir yolculuk bu.
Sonuçta ne görüyoruz? Belki de mutlak sıfıra hiçbir zaman ulaşamayacağız. Ama sırf ona ulaşmaya çalışırken maddenin beşinci halini keşfettik.
Wow.
Bu da en önemli soruyu akla getiriyor. İmkansızı kovalarken kim bilir daha ne harikalar bulacağız.